Devleşti. Gole geçit vermiyor.
Özel kremiyle Okey Ekstra Koruma.
Bugünün mutlu çocuklarının yarınki geleceğinde de pencereleri elbette CRP'li Adopen olacak.
Dört dörtlük pencere.
Projeden gerçeğe. Duratas, Akgül Seramik'ten.
Dur dur izle, geri al izle. Tekrar izle, tekrar izle. Yüzlerce film TV bu evde. Kirala izle, seç seç izle.
Tüm bu özellikler sadece 990 TL'lik TV Bu Ev başlangıç paketinde. Üstelik HD kutu ve kurulum ücretsiz. TV Bu Ev. Yeni dönem TV bu.
TV bu, TV bu.
Ha, parayı bulduk saçalım. Oh ne ala memleket. Bak ya yine sinirlendim. Hanım ver oradan benim tansiyon ilacımı. Diyorsanız favori alacaksınız.
Tüm dünyada hızla yayılan uygun kalite, uygun fiyat anlayışının Türkiye boya pazarındaki temsilcisi Favori'dir.
Favori. Boyada uygun kalite, uygun fiyat.
Duy bunu Türkiye, duy bunu.
Projeden gerçeğe. Duratas, Akgül Seramik'ten.
Sayın seyirciler, uzman psikolog konuğumuz Çağla Tuğba Dortluoğlu ile sohbetimiz devam ediyor. Çağla Hanım, hiperaktivite, dikkat eksikliği bozukluğunu konuşuyorduk. Şimdi bir takım belirtileri olan çocuklar bir şekilde çocuk psikiyatrına gidiyorlar ve orada tanı konuyor.
Hı hı.
Burada tanı konmuş bir hastaya doktor arkadaşlar herhalde ilaçla başlıyorlar bazı durumlarda ve genellikle de bir ilaçla beraber veya ilaçtan ayrı sizden de yardım isteniyor.
Hı hı.
Ailelerle görüşüyorsunuz doğal olarak, yani çocukla birebir görüşmekte yapıyorsunuz, ailelerle görüşüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ailelere neler tavsiye ediyorsunuz? Çocuğa bir öngörünüz veya bir takım tavsiyeleriniz olabiliyor mu? Bu konudan bahseder misiniz? Yani tanı konmuş size gelmiş bir aile, işte bizim çocuğumuzda dikkat eksikliği, hiperaktivite var.
Tabii ki. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Ne yapacağız diyorlar. Ne diyorsunuz?
Tanı konma süreci çok kolay bir süreç değil. Önce onu söylemek lazım. Çok komplike bir süreç.
Evet.
Sadece çocuk psikiyatri hekimleri bir defa görmekle hemen tanıyı koymuyorlar.
Evet.
Öğretmenin görüşünü alıyorlar. Hani söylediğim gibi bir yerde değil, birkaç yerde çocuğun durumuna bakmak gerekiyor. Okulda nasıl, evde nasıl aileyle görüşüyorlar. Okulda eğer rehber öğretmen varsa onun görüşünü alıyorlar. Testler uygulanıyor. Bununla ilgili ölçekler değerlendiriliyor. Hem ailenin doldurduğu hem öğretmenin doldurduğu ölçekler. Buna göre bir değerlendirme yapılıyor. Her zaman ilaca başlanmıyor. Hani çocuğun durumuna göre değişiyor. Bazen direkt bize yönlendirebiliyorlar. Bazen psikiyatri hekimleri birebir çalışmayı tercih edebiliyorlar. Çocuğun durumuna göre değişiyor. Örneğin okul başarısını düşüren bir dikkat eksikliği varsa, baktık ki çocuğun notları gerçekten düşük bu anlamda ve dürtüselliği ön planda, okulda problem yaratıyor, arkadaşını dövüyor, okuldan kaçıyor, davranış problemleri de beraberinde geliyor.
Evet.
Bu noktada ilaç verilebiliyor. Okul başarısını dolayısıyla yükseltiyor, konsantrasyonunu arttırıyor.
Evet.
Hiperaktivitesi ön planda olan bir çocuk var diyelim ki. Yine okulda problemlere neden oluyorsa bu noktada da ilaç verilebiliyor. Ama bazen hiç ilaç verilmeden sadece bize yönlendirilip birebir çalıştığımız çocuklar da oluyor.
Daha hafif vakalar mı bunlar?
Dikkat eksikliği hani çok yoğun olmayan çocuklar diyebilirim. Burada hani psikopedagojik bir çalışma programı hazırlıyoruz aileyle birlikte. Burada biz sadece çocukla ilerlemiyoruz. Önemli bir nokta bu. Aileyi de yönlendiriyoruz. Bunun yaşam boyu devam eden bir süreç olduğundan bahsediyoruz. Çünkü dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, hadi biz psikoloğa götürdük, 3 seans gitti, ilacı da kullandık, ondan sonra bitti gibi bir durum değil. Hayat boyu devam eden bir süreç.
Aileler bunu kabullenmekte zorluk yaşıyorlar mı? Yani bizim çocuğunlarında böyle bir sıkıntı olduğunu, insan çünkü çocuğuna çok fazla şey konduramaz. Yani hastalık da konduramaz ya da böyle kişilikle ilgili ruhsal problemleri çok kabullenmesi kolay olmuyordur herhalde. Öyle sıkıntılar yaşıyor musunuz?
Bazı aileler, eğitim seviyesi yüksek ailelerin kabullenme oranı çok daha zor oluyor. İlginç bir şey. Eğitim seviyesi ve ekonomik düzeyi düşük ailelerde kabullenme oranı çok daha rahat oluyor. Çünkü bizim çocuğa sihirli değnek dokundurun, öyle bir şey olsun ki okul başarısı yükselsin diye bakıyorlar. Ama öbür türlü ilk bahsettiğim aile tipi, bizim çocuğumuz çok zeki, neden hiperaktif diyorsunuz ya da neden dikkat eksikliği var diyorsunuz. Bizim çocuğumuz kendi kendine düzelir, size getirmeye de gerek yok, çok popüler şeyler kullanıyorsunuz gibi böyle hani savunmacı bir yaklaşımla bir şekilde reddediyorlar. Ama bir ay sonra, 2 ay sonra bir şekilde tekrar geri döndüklerini görebiliyorsunuz.
Baktılar ki o yolda ilerleme söz konusu olmuyor. Sıkıntı çoğalıyor. Ailelere ne tavsiye ediyorsunuz temelde? Anne babaya.
Ailelere çok erkenden bunu fark ettikleri zaman hiç zaman kaybetmeden bir an önce bir çocuk psikiyatri uzmanına görünmelerini tavsiye ediyorum. Bu çünkü geciktirildiği zaman tedavi süreci çok zorlaşıyor.
Bu çocukların öğrenmeleriyle ilgili de problemler yaşanabiliyor. Bu da önemli bir boyut. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ile öğrenme güçlüğü bir arada gidebiliyor. Hani bunu da göz ardı etmemek lazım. Ona da bakmak gerekiyor.
Okulda başarısız oluyor çocuk, değil mi?
Okulda başarısında bir düşüklük varsa, fark ettiğimiz şeyler sakarlık, unutkanlık, dağınıklık, bu gibi belirtiler varsa, hiperaktivitesi gözle görülebilir bir şekilde ise, okulda uyum problemi yaşıyorsa, okul başarısı düşmüşse, öğrenmeyle ilgili sıkıntılar yaşıyorsa, okulda defterini kalemini unutuyor, öğretmenin getirdiği ödevleri unutuyorsa eve geldiği zaman, bilgisayar başında, televizyon başında saatlerce geçiriyorsa ama ders çalışırken 10 dakika masa başında kalamıyorsa, bir an önce bir psikiyatri hekimine, çocuk psikiyatri uzmanına gitmeleri gerekiyor.
Evet.
Ondan sonraki süreçte de benim çocuğumda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu var cümlesini kabullenip kendi kendine söylemesi ve tedavi için kendini hazırlaması gerekiyor ve çocuğa daha toleranslı davranması lazım.
Yani temelde tolerans mı istiyorsunuz? Yani çocuk vuracak, kıracak, anne baba sesini çıkarmayacak mı?
<laughs> Tabii ki böyle bir şey değil ama bu çocuklarda verdiğiniz ceza çok katı kurallar dolayısıyla oluyorsa çok ters tepkiler alabiliyorsunuz. Git odana, kapat ve bir daha çıkma. Git bunu bir düşün. Aile 3 yaşındaki çocuğa bunu yapıyor. 3 yaşındaki çocuk ne düşünebilir odasına kapanıp?
Evet.
Ya da 7 yaşındaki çocuğa diyor ki bir hafta evden çıkmayacaksın. Bu tarz cezalar veriliyor ve hani çocukla bu cezanın çocuğun davranışına verildiği üzerinde konuşmuyor. Çocuk cezayı kendisine yapılmış gibi düşünüyor.
Kendi kişiliğine olarak sadece.
Aynen öyle. O öyle düşündüğü için o cezadan bir ders de çıkarmıyor ve o hata yenileniyor.
Siz tabii hep yani iyi niyetle düşünüyorsunuz. Bugün bir yayında vardı mesela çocuklara şiddet uygulanması yaklaşık yani %53'ün üzerinde falan ama bağırıp çağırmayı da işin içerisine katarsanız %90'ların üzerinde falan deniyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bu çocuklar da hani bizim tabirle, eski tabirle biraz sopayı hak eder şekilde davranıyorlar. Yani normalde bakıldığı zaman biraz çocuk yaramaz davranıyor şu bu. Ama ailenin burada çok daha fazla toleranslı mı olması gerekiyor? Yani bir sabır yönünden de biraz zorlanıyorlar bu tip aileler zannediyorum.
Tarık Bey, yayına ilk başladığımız zaman kurduğum bir cümle vardı hatırlarsanız.
Hı hı.
Çocuklar oyun hamuru gibi okul öncesi dönemde düzgün bir şekilde şekil verilirse bu çocuklar ileride zaten bu tarz problemlerle çok karşılaşmıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bu çocukların bu hale gelmesinde büyük çoğunlukla genetik faktörler, biyolojik yapıyı egale edersek çevresel faktörler ve ailenin tutum ve davranışları oldukça etkili.
Yani normalde hiperaktivitesi olan bir çocuk da erken dönemde tedavi alınırsa bu türlü sertliklere falan meydan verecek bir farklı bozukluk oluşmuyor.
Tabii ki. Tabii ki törpüleme şansımız oldukça yüksek erkenden başlanırsa.
Evet.
Bu noktada öğretmenin de uyarılması gerekiyor. Yani bu çocuğun farklı bir durumu var. Bu çocuğun öğrenmeyle ilgili farklı bir model işlenmesi gerekiyor. Onunla ilgili çok ufak bir örnek vereyim size öğrenmeyle ilgili. Bu çocuklar işitselden ziyade daha rahat görsel olarak öğrenebiliyorlar.
Evet.
Örneğin bir matematik probleminde bir çocukla çalışırken yaşadığım bir problemden bahsedeyim. Bizim klasik matematik sorularımız vardır. Benim çiftliğimde 3 tane koyun var, 2 tane tavuk var. Bunların ayaklarının toplamı şeklinde bir soru var. Çocuk bir türlü çözemiyor bunu.
Ama hiçbir öğretmen de tahtaya tavukla koyun çizmeyi düşünmemiş.
Evet.
Bunu çizdiğiniz zaman çocuk çözüyor problemi. Çünkü gözünde canlandıramıyor bunu. Dolayısıyla görsel öğrenme modeliyle yapılan bir çalışmada dikkatini çok daha rahat toparlayabiliyor.
Evet.
Çünkü bu çocuklar televizyon izleyebiliyorlar. Televizyonda izlediği her şeyi anlatabiliyor.
Anlamlı. Evet.
Ama çarpım tablosunu öğrenemiyor. Ya da okulda sosyal bilgiler dersinde öğretilen bir şeyi bir türlü ezberleyemiyor. Ama gidip size bilgisayar oyunundaki bütün kuralları anlatabiliyor.
Evet, çok ilginç ayrıntıları, çok ilginç kuralları ezbere söyleyebiliyorlar ciddi anlamda.
Tabii ki. Araba markalarını ezbere bile biliyorlar ama İstiklal Marşı'nı sorduğunuz zaman ezberleyemiyor. Çünkü işitsel olarak verilen bir şey bu. Araba markalarıyla arabaların logolarını eşleştirerek o görüntülü bir şekilde hafızaya kaydedebiliyor.
Evet. Mesela o tip çocuklar hep işte yazarak çalışma. Aslında normal kimselerde de yazarak öğrenmek bir bakıma hem gözü aktive ettiği için önerilirdi.
Hı hı.
Biz de öyle çalışıyorduk diyelim ama demek ki bu tip çocuklarda görsellik daha ön planda oluyor. O